Herkese merhabalar değerli P U B G Mobile severler. Ben Prof Gamer yirmi üç, ismim Burak. Şimdiden iyi seyirler diliyorum sizlere. Bu arada ufak bir hatırlatma yapayım. Evinizin önüne bir kap su ve bir kap yemek koymayı, ayrıca YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız. Sen ne yapıyorsun ya? Heh. Arkadaşlar dışarıda çatışıyor. Biz de burada silah toplama derdindeyiz şu anda. Evet, U M P gelmesi güzel oldu. Tapınak hemen önümde. Buraya gelen var bu arada. Şurada bir arkadaşı görüyorum sanki. Onu öldürdüler. Yukarı çıktı o. Burada neyimiz var? A K M'miz var. Bu güzel oldu.
Ben mafya babasıyım.
Biz neyiz, bok muyuz biz? Hayvan mıyız biz?
O kardeşi bir indirdim orada. Bir ses daha alıyorum. Öleceğim mi? Bak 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 bak. Hemen kafayı eğdi. Hayır, aşağı düştüm lan. Bak işte.
Sakin ol canım. Bak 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 bak. Aşağı atladım aşağı. Hayır, işte bu kötü oldu. Tapınak havalandı ya. Neyse, burada ne var ne yok toplayabilirim. Burada çatışanlar var. Öl canım. Buraya gelen olmuş. Hop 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 hop. Bir dakika bir dakika, nereden vuruyorsun lan?
Ağzını burnunu döverim bak.
Sen bir sus. Ses yaptırttın bize ya boş yere. Bak bak bak. Kardeş, seni görmediğimi mi sandın sen? Ayıp. Güzel. Mermi getirmen önemliydi. Şu tepede bir arkadaşı görüyorum. İçinde biri var mı? Oo. Arkadaşım biri buradan felaket sıkıyor. Bir saniye. Aha, şurada da biri var.
Her oyunda buna koydum, delik deşik ettim, hala bana afra tafra yap.
Sen bir öl. Orada da biri var. Benim buraya girmem lazım abi.
Bak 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 bak. Ben, ben biliyorum beni takip ettiğini. Ulan seni nasıl avlarım bilmiyorum ki. Böyle avlayamayabilirim.
Su aygırına tecavüz eden orangutan gördüm orada.
Saklan abi. Hala orada o. Güm! Emre Akdağ, kusura bakma kardeşim. Kusura bakmayacaksın. Ondaki kara gidebilir miyim? Şöyle koşacağım. Bak içeride biri var. Evet, tepeye de çıktı. Yattı galiba o. Yok. Seni alabilir miyim? Aha, bomba atıyor. Dur. Kapıyı kapattı. Ulan oğlum be. Telefonla işte. Görüyorsunuz. Telefon olunca geri çıktı. Göster bro. Allah Allah. Yemedi. O benim. Eyvah eyvah. Alan Allah'tan şurada durdu.
Biri arabayı felaket tarıyor. Ananın nikahı lan. Nereden vurdu? Ya bu nasıl iş be? Yok artık ya. Hemen bir ölüm tekrarı. Oğlum hayırdır? Görmedim bile seni. Sen arabayı vuruyordun. Siktiğimi piçleri. Bak arabayı vuruyor. Beni vurmuş olma ihtimali var da. Ben göremedim. Vurmuş vurmuş da üç tane mermi atmış anasını satayım. Hile olma ihtimali var. Yani benim canım da full. Enerji de kullandım. Yine de bir şikayet etmekte yarar var. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu bölümde de üçüncü olduk. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.